Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şu an Mazda marka Motors'a geldim. Aracın parçaları gelmiş. Buyurun birlikte gidip alalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Enişte nasılsın?
İyi yavrum, malzemeler hazır.
Kanka ne geldi şimdi bizim?
Devir daim yağ pompası, amortisörlerin, turbo manifoldun, takım contan, kolların, egzantrik, yağ şapka, tırnak, trigger kayışı, Torco'nun motor toplama gresi. Yani bütün her şey hazır bebeğim benim. Arabayı toplamaya engel bir pistonlarımız var.
Eksik olanlar ne peki?
O da bu hafta geliyor inşallah.
Tamam, teşekkür ederim. O zaman ben malzemeleri alıp gideyim.
Görüşürüz yavrum. Hayırlı olsun.
Görüşürüz canım. Arkadaşlar parçalarımı aldım. Şimdi buradan İsmail abiye gidiyorum. Sizler de aracınızı swaplamak isterseniz veyahut da modifiye yapmak isterseniz Marka Motors'tan alabilirsiniz. Kullanıcı adını aşağıya bırakacağım. Tam köşeye Marka Motors. Detaylı bilgi oradan alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bu ne lan gözler?
Günaydın.
Günaydın. Geceyi nerede söndürdün sen?
Evde.
Pek sönmemiş ya.
Uyutmadın ki ya.
Gel.
Kahvaltı bile yapmadım.
Lan gelmeseydin motor toplamayacaktık. Geziyorsun yedi yirmi dört.
Bu beni mağdur ediyorlar, bırakmıyorlar ya.
Allah Allah.
Vallahi.
Kim?
İnsanlar ya. Seviyorlar ya. Ben de onları seviyorum.
Harun Mağdurlar Derneği.
Ne yapacağız şimdi baba?
Şimdi sökeceğiz moruk. Kapağın parçaları gelmiş.
Hı.
Onları aldım dün. Şimdi kapağı sökeceğim.
Düştü mü?
Egzantriklerini, yayın sibabını hepsini değiştireceğiz. Şimdi onları hallederiz. Pistonların da yoldaymış. Onlar geldiğinde altı doldurduğumda kapatırız.
Ben eldiven takmama gerek var mı?
Yok canım, sen temiz ellerini pek kirletme.
Tamam.
Ben hallederim onu.
O zaman ben şurada uyuyayım.
Evet, sen yat hadi yat. Mağdur olma.
Tamam.
Aa, piston çıktı lan içinde.
Allah Allah.
<laughs> Gördün mü, piston var. Boş değilmiş motorun içi.
Evet.
Çöp. Şimdi ne yapıyoruz? Kapağımızı rektifiye yolluyoruz. Pistonların daha yolda gelmedi. Pistonların gelince pistonların kollarını değişecek. Zaten bu devirden pompan geldi. Bunu değiştireceğiz. Yağ pompan değişiyor. Yataklar değişecek. Bu gördüğün her şey değişiyor burada ya. Blok hariç. Çeyizini getir şu çocuğun ya. Aa, çeyiz geldi.
<laughs>
Harun isteyen kızlar, çeyizinde Harun'un bayağı malzeme var.
Evet. Ne yapıyorsun şimdi abi?
Şimdi kapağımızın egzantriklerimiz geldi. Siboplarımız var. Emme egzoz. Yağ şapka var. Tırnaklarına kadar aldık. Bunları şimdi rektifiye bırakacağız. Bunları komple bu kapağa geçireceğiz.
O zaman şimdi götürüyoruz mu bunları rektifiye?
Evet. Toplar burada, emme egzoz, yağ şapka burada, kepler de burada. Bunları taktırıyorsun hemen. Rektifeciye gidiyorsun, bizim rektifeciye.
Hı.
Hepsini takıyor.
Tamam canım, gidelim.
Ön temizliğini yaptık. Detaylı temizlik, rektifiye işlemi yapılacak.
Şu an ön temizliğini mi yaptın abi?
Evet.
Detaylı bitince yapacaksın ha?
Tabii.
İsmail Usta parçaları sana gönderdi abi.
Evet, iki C Z'yi başlıyoruz.
Tamam. Şimdi tamam abi.
Rektifiyesini yapacağız.
İsmail abi seni çok seviyor. İşini çok iyi yapıyormuşsun öyle söyledi abi. Biraz utanıyorsun abi.
Ben de İsmail'i severim.
Utanınca çok tatlı oluyorsun. <laughs> Arkadaşlar ustanın yeri Esenyurt Evren Sanayi ikide. Ne iş yapıyorsun abi burada? Bunu sen söyle de arkadaşlara yardımcı olalım bari.
Motor yenileme, rektifiye işleri, taşlama yapıyoruz.
Arkadaşlar benim usta burayı yapıyor. Usta buraya güveniyorsa bilin ki burası işin hakkını iyi yapıyor. Şimdi ne yapıyorsun abi?
Şimdi bunun da ön temizliğini yapacağız. Daha sonra komple giydireceğiz bunu. Dereceli eksantrik yapacağız. Taşlamalarını yapacağız.
Tamam.
Hava kanallarını genişleteceğiz.
Şuradan abi.
Evet, manifoldları genişleteceğiz. Bayağı yüklü bir makine olacak.
İnşallah abi. Merhaba arkadaşlar. Şu an Esenyurt Evren Sanayi Sitesi'ne ikiye geldim. Özlem Rektifiye. İsmail Usta burayla çalışıyor. Çok memnun kaldığı için ben de motoru buraya getirdim rektifiye için. Buyurun içeri girelim birlikte arkadaşlar. Evet, şimdi bloğumuzu göstereyim size. Bloğumuz burada. Ustamız da burada. Ertuğrul Usta gelir misin?
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
İyidir abi, senden ne haber?
Seni görüp de kötü olmak mümkün mü? Bloğu göstereyim. Şu an bloğu ne işlem yapıyorsun?
Abi bloğumuz bu. Bloğumuzu orijinal ölçüsünün yarım milimetre daha büyüğüne işliyoruz. Hem hacmimiz artacak hem de gelen pistonlarımıza göre ölçüsünü tamamlayacağız. Ondan sonra honlama işlemine geçeceğiz. Öncelikle rektifiyesini yapacağız. Yüzeyini taşlayacağız. Taşlama işlemlerini halledeceğiz yani önce. Ondan sonra zımpara işlerine geçeceğiz.
Tamam. Malzemeleri gösterelim isterseniz.
Malzemelerimiz burada. Her zamanki gibi klasiğimiz Manley, işte Carillo pistonlarımız, yataklarımız hepsi yarış modunda bütün basınçlara dayanabilecek titanyum malzemeler kullanılıyor. Olabildiğince hafif, olabildiğince de dayanıklı. Abi motorumuzun üst kısmı, silindir kapağımız bu. Ee, önceki kullandığımız malzemeler bunlar. Bunlar stok malzemeler. Bunlar da sana yakışır olan malzemeler. Komple titanyum siboplarımız Supertech markasının. Ee, olabildiğince hafifleştirdik ve basıncı, sıkılığı arttırdık ki araban tam gaz sorunsuz gidebilsin. Onun haricinde e, yüzeyimizi taşladık. Port polishimizi yaptık zaten belli. Komple temizliğimizi yaptık. Taşlama işlemlerimizi bitirdik. En son sibop ayarı safhasına geçtiğimizde de dereceli eksantriğimizi taktık ki sorunsuz bir şekilde gazlayabilelim. Bu tarafla ilgili işlemimiz tamam.
Artık aç açabildiğin kadar.
Sonrası sende.
Sonrası bende.
Burada yaptığın işlemi de anlatır mısın bir de?
Ee, şöyle aslında genel anlamda anlatacak olursam tamirci arabanın üzerinden motoru söker. Motorun geri kalan iç malzemeleriyle, dış malzemeleriyle, her şeyle biz sorumluyuz.
Tamam.
Yani pistonu, sekmanı, rektifiyesi, ölçüsü. Zaten milimetrenin yüzde birinde çalışıyoruz burada. Olabildiğince hassas bir iş. Ne kadar hassas çalışırsanız o kadar temiz çalışırsanız o kadar güzel işlem oluyor.
Ha, şurada göründüğü gibi.
Aynen burada gördüğünüz gibi.
Şu an o da benim galiba.
İşlerimiz böyle. Aynen o sizinki.
Şurada yazıyor zaten iki J S bak köşede.
iki J Z diye.
Seviyorsun bu işi ya. Evet. Akşam hazır. Benim adımdan gelenlere de yüzde on indirim var. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz.
Aynen abi.
Evet.
Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate.
You can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish, go wish, go wish, go wish, go wish, go wish, go wish. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace On my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. Go wish. Go wish. Go wish.
O sürdüğün nedir abi?
Bu Torco'nun özel bir yağ. Bunu yatakları dahil ilk takarken sürüyorsun ki Harun, oralar devamlı yağlı kalıyor. İlk marşa bastığında buralara yağ gelene kadar bu burada tutunuyor. Sonra bu bölümlere yağ geldiği zaman bu gres gibi olan yağ demek direkt sıvı gibi oluyor ve yağ karışıyor. Hiçbir şekilde yağ bir zararı yok. Bak, frambuazlı.
He.
Torco'nun ürettiği malzeme. Frambuazlı. Torco Türkiye, Cebrail abime selamlar olsun. Harun dereceli egzantriklerin Brian Cover'dan sponsorluğunda hayırlı uğurlu olsun.
Abi bu keplerin ters düzü var mı?
Bu keplerin ters düzü var Harun. Bak burada ok işaretleri öne bakacak. Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyor. Baştaki bir zaten. Bir de I harfi vardır. I demek inlet demek. Yani emme manifoldun olduğu taraftan. Bu tarafta E, egzoz manifoldun olduğu yer. Egzoz diye geçiyor.
Versace.
Bet you never know. Say we have the power, but this thing for touch the road. Tell them say we ready, clip them on the cut she load. Shoulda know say we no regular. Anything we ready for. Bet you never know. Bet you never know. Now go take no talk, I beg no pardon, that's for sure. Bet you never know. Bet you never know. Uh, we are like the badness, we are like the globe. Bet you never know. Bet you never know. Uh, we are like the badness, we are like the globe.
We are like the globe. Hey, it's a once in a millennium thing, you know. That match I show you, is me multinational badness with the you know. Thing a ramping thing, a top ranking thing. You hear that? Bet you never know. Say we have the power, but this thing we touch the road. Tell them say we ready, clip them on the cut she load. Shoulda know say we no regular. Anything we ready for. Bet you never know. Bet you never know. Now go take no talk, I beg no pardon, that's for sure. Bet you never know. Bet you never know. Uh, we are like the badness, we are like the globe. Bet you never know. Bet you never know. Uh, we are like the badness, we are like the globe.
Evet arkadaşlar, İsmail Ustam motoru bitirdi. Ustam motoru anlatır mısın İsmail abi, ne işlem yaptın?
Motorda ne işlem yaptık? Komple revizyon yaptık motoru.
Evet.
Güçlendirilmiş parçalar kullandık. Kolu pistonu, yay şapkası, egzantrikleri, ana yatak, kol yatak, devir daimi, işte yağ pompasına kadar değişti. Ee, onun haricinde de işte elektrikli gaz kelebeğini çevirdik. Yağ soğutucumuzdan diğer malzemelerimize kadar hepsini sıfır aldık. Turbomuz da G otuz beş. Şu an arabaya montajımız kaldı. Araba gelecek, üstüne montajını yapacağız. İnşallah Harun'a yetmiştir ya.
İnşallah abi. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Harun Taştan'da kalın. Sizleri seviyorum.
We are like the globe.